Doğuş Otomotiv'in iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu açıklandı. Maalesef kötü bir bilanço geldi. Geçen senenin aynı dönemine göre karı yüzde seksen altı azaldı. Hasılatı yine aynı döneme göre geçen senenin yüzde on bir azalmış oldu. Doğuş Otomotiv'in Doğuş Otomotiv iki bin yirmi dört ilk çeyreğinde dört milyar yüz on milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte beş yüz yetmiş altı milyon kar açıkladı. Net borcunda da ciddi bir sıkıntı var. iki bin yirmi dört on iki ayda, e, yani bir önceki, e, çeyrek bilançoda iki milyar dokuz yüz altmış bir milyon borcu vardı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte, yani üç ay sonra bir sonraki ilk çeyrek bilançoda on bir milyar üç yüz bir milyona çıktı. yüzde iki yüz seksen iki borcu da artmış durumda. Doğuş Otomotiv'in. Doğuş Otomotiv malum temettü yatırımcılarının belki de en sevdiği ve uzun vadeli yatırımcıların çok sevdiği bir hisse. beş yılda yüzde üç bin yedi yüz elli iki prim yaptı hisse fiyatı. Elbette muazzam bir prim. Son bir yılda ise hisse fiyatı kötü seyrediyor. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç değer kaybetti. Son altı ayda yüzde iki nokta on dokuz değer kaybetti. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar yüzde on nokta elli üç prim yaptı. Son bir ayda yüzde yedi nokta yetmiş beş değer kaybetti. Son bir haftada yüzde beş nokta otuz bir prim yaptı. on iki Mayıs'ı da yüzde dört nokta elli dokuz primle kapattı. Doğuş Otomotiv iki yüz on dört lira yirmi kuruştan, ama kötü bir bilanço geldi maalesef Doğuş Otomotiv'den.